Merhaba arkadaşlar, uzun uğraşlar sonunda, Instagram selfie videosu ile, doğrulama hatasının çözümünü buldum. Sizler de dikkatlice dinleyip, yaparsanız hesabınız açılacaktır. Lütfen rica ediyorum dikkatlice dinleyin. Öncelikle, Facebook hesabımız bağlı ise, bu komutları yapıp, yüz tanıma seçeneğini, hayır olarak değiştiriyoruz. Daha sonra, telefon ayarlarından, uygulamalara girip Instagram'ı bulup, tüm verileri sil yapıyoruz. Bunu yaptıktan sonra, Instagram uygulamamızı açıyoruz, giriş yapmak için yardım al, yazan yere basıyoruz, burada hesabımızın kullanıcı adını yazıyoruz, e-posta veya S M S ile şifremizi yeniliyoruz, şifremizi değiştirdikten sonra, yaklaşık bir gün boyunca, hiçbir şekilde, hesabımıza giriş yapmıyoruz. Bu işlemleri yaptıktan sonra, yaklaşık bir gün geçtikten sonra, Google Chrome'a giriyoruz, Instagram hesabı geçici dondurma linki yazıyoruz, buradan hesap açılırsa, ne olur ne olmaz diye, tekrar kilitlenmemesi için, hesabımızı bir gün boyunca donduruyoruz, yaklaşık bir gün geçtikten sonra, Instagram uygulamamızdan, hesabımıza giriş yapıyoruz. Şayet hesabınız, yine açılmazsa, lütfen bir süre daha bekleyip, bu işlemi yapın, başka bir çözüm yolu yoktur, tek çözüm yolu budur ve ben bu şekilde hesabımı açtım. Peki bu sorun neden yaşanmaktadır? Eğer ki takipçileri bırakma uygulamasına giriş yaptıysanız, takipçi hileleri sitelerine giriş yaptıysanız veya çok fazla takip isteği, çok fazla beğeni, çok fazla yorum yaptıysanız, bu sorunlarla karşılaşırsınız. Bu yüzden dikkat etmenizi öneririm. Takipçileri bırakma uygulaması varsa telefonunuzdan siliniz. Ayrıca sorusu olan, yoruma yazarsa, yardımcı olurum.